Yeni bir analiz videomdan herkese merhaba arkadaşlar. Kardeşlerim analiz videoma hoş geldiniz. Kardeşlerim dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dizinin yeni bölümünde Ayla elindeki görüntülerle Akif'i tehdit edecektir. Ama Akif her zamanki gibi bu durumda kurtulmayı başaracaktır. Akif Ayla Berk'in annesi olmadığını söyleyerek Ayla'nın gerçekleri anlatmasını engelleyecektir. Suzan'dan boşanmayı kabul eden Akif dizinin ilerleyen bölümlerinde Nebahat ile birlikte olup onunla evlenmek isteyecektir. Öte yandan çiçek işinde çalışan Zehra başına çok büyük bir bela alacaktır. Ömer ve Süsen'in arası tam düzelmiş derken Sarp tekrardan ortalığı karıştıracak. Sarp Ömer ve Süsen'in tekrardan ayrılmasına sebep olacaktır. Analiz videomuz bu kadar. Sizce dizinin yeni bölümünde neler olacak? Dizi hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Kardeşlerim dizisini sevenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın.